Sevgili Başaklar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için Kasım ayına niyet ederek tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız bizlere sizler için neler söyleyecek. Tarot kartlarına geçmeden önce sizler için bir tane işaret kartı çekmek istiyorum. Özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlar beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Aile. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir. Arkadaşlar bu mesajı hayatınıza göre yorumlayın. Peki anın enerjisinde kartlarımız sizler için neler söyleyecek? Kasım ayına niyet ediyoruz arkadaşlar. Nasıl öngörülerde bulunacak? Sevgili Başaklar, iki kart geldi. Değnek beşlisi ve denge kartı ve mahkeme kartı. Değnek dörtlüsü. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Aile içerisinde bir mücadele var. Hani bu çekirdek aile de olabilir. İşte kendi akrabalarınız içerisinde de olabilir. Ve bu tartışma bir durumun ortaya çıkmasından sonra olacak. Bir sır ya da arkamızdan dönen bir oyun, bir dedikodu. Yani her şey olabilir. Bunun neticesinde bir mücadele olacak. Ve aynı zamanda bu dönemde hukuksal bir süreçte son bulacak. Bakın bu tartışma, bu e, mücadele hukuksal bir süreçle ilgili de olabilir. Hani o enerjiyi de verdi. Çünkü gelecek olan haberle beraber bir tamamlanma da var. Bir kart daha çekelim. Çok içinize atmışsınız sevgili Başaklar. Bakın Kılıç Şövalyesi. Büyük bir kararlılıkla mücadele etme. Ben yolundan, yolumdan dönmem diyorsunuz. Bir mücadele içerisindesiniz arkadaşlar. Hesap soruyorsunuz. Bakın dedim ki ortaya çıkacak şeyler var. Bunun hesabını soruyor, yani soracak olabilirsiniz. Çünkü karşılıklı söylemler, ağız dalışları var. Ağız dalaşları var. Özür dilerim. Şimdi ise bakalım diğer kartımız neler söyleyecek sizler için. Kılıç beşlisi, Kupa ası, Kupa prensi, kule kartı ve aşıklar kartı. Arkadaşlar geçmişte size ihanet eden bir kişi bu dönemde tekrardan size bir adım atacak ve bu kişi size ihanet etmiş ama hala size karşı devam eden duyguları var. Ve kule kartı diyor ki bu kişi umduğunu bulamayacak ve büyük bir kendinden emin bir şekilde geliyor. Hani ben ne yaparsam yapayım bu kişi beni affeder. Çünkü bakın pişkin bir insan. Şu gülme ifadesine, yüz ifadesine bakın. Pişkin bir insan. Hani ben ne yaparsam yapayım o beni affeder. O benden vazgeçemez. Ve kule kartı beklediği olmayacak arkadaşlar. Ama bu kişinin size karşı hala bitmeyen duyguları var. Geçmişte de size bir ihanet etmiş. Bir kart daha çekelim. Özellikle de su grubu, akrep, yengeç, balık. İki kart geldi arkadaşlar. Bakın. Tılsım dörtlüsü ve adalet kartı diyor ki bizlere. İlahi adalet tecelli edecek. Siz zamanında bu kişiyi kaybetmekten çok korkmuşsunuz. Belki de birçok kez sizi hayal kırıklığına uğratmış, size gözyaşı dökmüş ve her seferinde siz bu kişiyi kaybetmemek için bir şeyleri devam ettirmişsiniz. Ama artık bu kişi büyük bir hayal kırıklığına uğrayacak. Çünkü siz artık bu kişinin sayfasını tamamen kapatacaksınız. Ve adalet kartı diyor ki artık bu kişi size karşı bir kaybetme korkusu içerisine girecek. Çünkü beklediğini bulamayacak arkadaşlar. Büyük bir özgüvenle geliyor size. Dedim ki yani pişkin bir insan. Ben ne yaparsam yapayım bu kişi beni affeder diyor. Ama hiç de umduğu gibi olmayacak ve tersine dönecek arkadaşlar. Bu kişi artık size karşı bir korku, bir kaybetme korkusu içerisine girecek. Adı İmparator kartı, Kupa dörtlüsü, Ermiş kartı sizi temsil ediyor. Kılıç Kralı ve Değnek Prensi. Şimdi arkadaşlar bir teklif var size sunulmuş veya sunulacak. Ee, bunun bir düşüncesi içerisine gireceksiniz veya girdiniz. Bakın bu dönemde bir başlangıcınız var arkadaşlar. Hani bu olaya biraz soğuk bakmışsınız, olmayacağını düşünmüşsünüz. Ama İmparator kart ve Kılıç Kralı diyor ki bu olay hem bir başlangıç içerisine girecek hem de kontrol tamamen sizin elinizde olacak. Yani karamsar düşündüğünüz gibi olmayacak. Ve siz ya dediğim gibi hani ya teklif size sunulmuş, bu dönemde bir düşünme sürecinden sürecini bitirip bir başlangıç süresine gireceksiniz ya da gelecek olan bir teklif için bir düşünme sürecine gireceksiniz. Ama başlangıç var arkadaşlar. Bir kart daha çekelim. Peki bu neyle ilgili? Aşk hayatınızla ilgili mi? İşle ilgili mi?
Çünkü bir teklif var size sunulan. Sekizli bir vadeye dikkat edin arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geliyor bakın. Ve şeytan kartı. Ermiş kartın üzerine çıktı arkadaşlar. Sizi durduran, düşündürten, hani e, dışarıdan ne kadar imparator izlenimini verseniz de, yani kendinden emin, ne istediğini bilen, cesaretli, cesur ama bilinçaltınızda bir korku, bir endişe, bir özgüvensizlik var. Belki de düşünmenizin nedeni adım atamıyor olmanızın ya da karamsar olmanızın nedeni bilinçaltınızdaki o düşük özgüven olabilir arkadaşlar. Ama dışarıya yansıttığınız tamamen bir imparator enerjisi ve güç kartı. Kendi gücünüzün de farkına varıyorsunuz arkadaşlar aynı zamanda. İnanılmaz derece ve Azize kartı. Çok değişik çıktı. Bir kart daha çekelim. Bu olay aynı zamanda hayatınıza büyük bir içsel huzur da getirecek. Bakın Azize kartı, çok da sabretmişsiniz ama hani uzamasının nedeni bilinçaltınızdaki özgüven düşüklüğü. Kendinize güvenmemek ve sekizi bir vakitte arkadaşlar. Bakın kupa dört üzerine değnek sekizisi geliyor. Ve tılsım şövalyesi. Bakın bu daha çok bir iş kurmayla ilgili olabilir. E, bir yatırım yapmakla ilgili olabilir. Bir projeyle ilgili olabilir. Ve tılsım şövalyesi hani geciken bir durumu temsil eder. Belki de daha önce de teklif sunuldu. Siz kabul etmediniz. Bunun pişmanlığı içerisine de girmiş olabilirsiniz. Ve ölüm kartı. Bakın bu durum sonlanıyor. Teklifin gelmesiyle beraber. Ve size bir başlangıç var arkadaşlar. Aynı zamanda iç dünyanızda, bilinç altında değişmelere de neden olacak. Çünkü şeytan kartının yanı güç kartını verdi. Kılıç Prensi, Kader Çarkı, Tılsım Dokuzlusu, Kılıç Üçlüsü, Kılıç Altılısı ve Değnek Kralı. Arkadaşlar siz bir yolculuğa çıkacaksınız istemeden de olsa. Çünkü giderken kaygılı, endişeli bir halde gidiyorsunuz, bir düşüncede gidiyorsunuz ve aynı zamanda geçmişte bıraktığınız bir kalp kırıklığı, bir hayal kırıklığı var. Bakın ani yaşadığınız bir olayla mevcut düzeninizi bozup yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. İş anlamında söylüyorum, çalışan Başak Burçları. Çünkü beklenen bir haber var. Bir mücadele de var aslında. Bulunduğunuz ortama karşı gelecek olan bir haber neticesinde istemeden de olsa mevcut düzeninizi bozacaksınız ve yeni bir başlangıç yapacaksınız. Ve değnek kralı büyük bir sabırsızlık enerjisini temsil eder. Bir kart daha çekelim. Ve değnek üçlüsü. Arkadaşlar siz bir hayaliniz için bu dönemde adım atabilirsiniz. Bir planınızı, bir hedefinizi gerçeğe dönüştürebilirsiniz bu dönemde. Ve değnek kralı.
Değnekler bizim tutkularımızı, isteklerimizi temsil eder. Ve değnek kralı ise o istediğimiz şeyi elde ettiğimizi söyler. Bakın değnek üçlüsü ve değnek kralı. O düşündüğünüz, plan yaptığınız, istediğiniz her neyse onu elde ediyorsunuz. Evet sevgili Başaklar, bu okumam da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.